Arkadaşlar merhaba. Direksiyon simidine uyguladığım bir uygulamayı sizle paylaşmak istedim. Belki faydalı olması açısından. Şu elimde gördüğümüz kutu Carub marka direksiyon simiti kılıfı. Sarmalı olanlardan. İçinde işte şu an boş. Ben direksiyona kendi imkanlarımla diktim. Hani ilk defa da yaptım. Hani güzel, hoş duruyor sanki. Sizin de hani Carub marka. Tamam kızım. Dur. Tamam. Sizin de Carub marka direksiyon kılıfının uygulamalı halini görmenizi istedim. Bunda dikkat etmeniz bazı konular var. Onlar da şudur ki mesela şu diktiğimiz yerlere fazla asılmamanız lazım. Hani fazla asılırsanız şu ipler kopabiliyor. Ama az da asılmamanız lazım. Orta ayarda bir şey yapmanız lazım yani. Dikmeniz lazım. Dikimi çok kolay ama biraz zahmetli, biraz zaman istiyor. Yaklaşık 2 saat falan ben uğraştım. Sizin de görmenizi isterim. Görüntü bu şekilde. Aracım Ford Focus zaten belli. Teşekkür ederim.
Baba tepe.
Bunu da ekstradan çektim. Farlara bir folyo kapladım. Siyah karartma. Çünkü sağ taraftaki farın biraz rengi soluk. Hani fikirlerinizi alma amaçlı fazladan çekiyorum.